Kelebeğin Doğuşu. Güzel kelebek, tatlı kelebek. Kaçma, dur, kaçma. <laughs> Aa. Ay, ay, ay. Ay. Ha? Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Benim adım Ayaz ama herkes Ayaz diyor. Aslında sonu Z değil, S. Senin ne kadar güzel kanatların var kelebek. Ne kadar güzel renkler bunlar. Bir fotoğrafını çekebilir miyim? <laughs> Harika. Çekiyorum. Çektim. Bu güzel kelebekle bir sürü fotoğraf çekildik. Bu fotoğrafları çekerken onun nereden geldiğini, bebekken nasıl olduğunu hiç bilmiyordum. Bizim gibi annesinin karnında büyüyor sanıyordum. Oysa kelebeklerin inanılmaz bir doğum öyküleri varmış.
Aa, al bakalım.
Al bakalım.
O.
Oh.
Allah.
Oh.
O.
Yakaladım. <laughs>
Aa, bunlar ne acaba? Aa.
Al bakalım.
Bu ne olabilir? Bunlar ne acaba? Baba, çiçeğin içinden burnuma elime bir şeyler yapıştı. Bunlar ne acaba baba?
Bakayım Ayaz.
Bak.
Ha? Aa, neymiş o cidden baba?
<laughs> Çiçek tozu çocuklar.
Çiçek tozu mu? Nasıl yani? Peri tozu gibi bir şey mi bu?
Çiçek tozu perisi geldi. Kaçılın. Merhaba güzel çiçekler. Oo, ne kadar çiçek tozu biriktirmişsiniz böyle. Haha, rengine bayıldım güzel çiçek.
Ne kadar güzel kokuyorsunuz. Oo, mis gibi mis. <laughs> Çiçek tozları yaşasın, çiçek tozları. Ha, ha, ha. Hapşu!
İyi yaşa Ayaz.
Güzel yaşa Ayaz'cığım.
Hep beraber.
Bu çiçek tozları başka çiçeklerin doğması, büyümesi için gereklidir çocuklar. Bu tozlar rüzgarla, üzerine konan arılarla, sineklerle ve kelebeklerle taşınıp başka çiçeklerin üzerine düşer.
Oo, çok enteresan.
Aa, öğretmenimiz derste anlatmıştı. Buna tozlaşma deniyor değil mi baba?
Aferin sana Mehmet. Evet, tozlaşma deniyor oğlum.
Ha? Çiçekler birbirleriyle tozlaşıyorlar. Toz değiş tokuşu yapıyorlar yani.
Aynen öyle Ayaz'cığım.
Al bakalım, bunlar senin için. <laughs> Bu mavi tozları çok uzaktaki kırmızı bir çiçekten aldım. Senin için. <laughs> Ha? Ne oldu sana?
Bana hiç toz gelmedi.
Aa hayır. Al bak, burada bir sürü toz var senin için. <laughs> Şimdi harika görünüyorsun. Ha, ha, ha. Hapşu!
Ayaz, çiçek tozları burnunu rahatsız etti galiba koçum.
Evet baba.
Al burnunu sil Ayaz.
Sağ ol abla. Ha?
Vay, ne kadar güzel bir kelebek.
Evet evet çocuklar.
Ha?
Allah'ım ya, renklerine bakın şunun. Ne güzel bir elbise olur kanatlarındaki desenlerden.
Aa, bacaklarına tozlar yapıştı. Bakın.
Bakayım bakayım.
Ben de bakacağım ha.
Evet evet çocuklar. Bakın işte görüyor musunuz?
Evet.
Mesela bu kelebek şimdi gidip başka bir çiçeğe konduğunda bacaklarındaki tozlar o çiçeğe ulaşacak ve tozlaşma meydana gelecek.
<laughs> Harika. Durun, kelebeğin fotoğrafını çekeceğim. Aa! Ha? Dur kelebek, dur.
Kelebeğin peşinden çok koştum ama sonuçta yorulduğuma değdi. Onunla beraber harika fotoğraflar çekildik.
Şuna bakın, harika çıkmışlar.
<laughs> Hepsi çok güzel olmuş Ayaz. Harika anı olacak bunlar sana.
Eve gidince fotoğrafların arkasına tarihini yazalım.
Aferin be minik fare. Ne yaptın, ne ettin? Başardın kelebekle fotoğraf çekmeyi.
<laughs> Bakın buradaki kelebeğe. Tam fotoğraf çekilirken bu kırmızılı büyük kelebek geldi yanımıza. Herhalde annesiydi bizim kelebeğin. Zaten o gelince ikisi birden uçup gittiler. Anne!
Efendim Ayaz?
Kelebekler de annelerinin karnından mı doğarlar?
Aa, bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Mehmet? Öğretmenin hiç tırtıl hikayesi anlatmadı mı?
Vallahi hatırlamıyorum.
Kelebeklerin doğum öyküsü çok ilginçtir çocuklar. Başka hiçbir canlınınkine benzemeyen bir varoluş serüveni vardır.
Ay nasıl yani? Çok merak ettim.
Kelebekler gerçek birer süper kahramandırlar aslında Ayaz'cığım. Bu güzel kelebeğin doğuş öyküsü anne kelebeğin yumurtlamasıyla başlar. Anne kelebek yumurtlamak için en doğru ağacı bulmaya çalışır ve yumurtalarını bulduğu güvenli yere bazen topluca bazen de tek tek bırakır. Yumurtanın kırılması için en az 10 günlük bir süre geçmesi gerekir. Bu sürenin sonunda yumurtanın içinden çok sevimli, tüylü bir tırtılcık çıkar. <laughs>
<laughs> Ben tırtılları çok severim de.
Tırtıl ne alaka anne? Kelebeğin doğum öyküsü değil miydi bu?
Ah Mehmet, sus da dinle işte.
Yumurtadan tırtıl çıkıyorsa kelebek nereden çıkacak anne?
Ablanız haklı çocuklar. Sabredin ve dinleyin. Bu gerçekten mucizevi bir öykü.
Evet, bu yavru tırtıl çok oburdur. Önce kendi yumurta kabuklarını, sonra da etrafta bulduğu tüm lezzetli yaprakları bir güzel yer. Yedikçe büyür, büyüdükçe derisi gelişir. Ve 9-10 gün sonra yumurtadan çıktığı ağırlığının tam 11 katına yaklaşan bir büyüklüğe ulaşır. Bu mucizevi bir büyümedir çocuklar. Bunu anlamak için yeni doğmuş bir bebeği düşünün mesela. 3 kilo doğan bebeğin 10 gün sonra 30 bin kilo ağırlığına ulaştığını düşünün.
Ha? Yoo!
Aa! Olamaz.
Ne oldu koçum?
Birden kendimin bu kadar büyüdüğünü düşündüm de.
10.000 kat büyümesi şaka gibi.
Evet çocuklar.
Ben hala tırtılı bırakıp ne zaman kelebeğin doğumuna geçeceğiz onu merak ediyorum.
Sabret, geliyoruz. Bolca beslenen tırtıl yemek yemekten yorgun düşmeye başlar ve kendisine dinleneceği bir yatak yapmaya başlar. Kendi kendinin ürettiği ipek salgısıyla güvenli bir yere, içinde huzurla uyuyabileceği bir yatak yapar. Bu yatağa koza denir. Bazı cins tırtılların ördüğü bu ipek kozaları çok değerlidir çocuklar. Bu kozalardan değerli ipek kumaşlar yapılır. Bu yüzden ipek böceği yetiştiriciliği yapan kimseler vardır. Tırtıl etrafına büyük bir ustalıkla ördüğü bu kozanın içinde derin bir uykuya dalar. Yaklaşık 14 gün boyunca bu yatakta uyuyan tırtıl aslında içeride büyük bir değişime uğramakta ve Tanrı'nın bir mucizesi olarak tırtıldan kelebeğe dönüşmektedir. 14. günün sonunda tırtıl olarak girdiği kozadan muhteşem bir kelebek olarak çıkar.
Ha? Ay, ay, Merhaba doğa, merhaba güzel çiçekler. Hepinize merhaba. Ne kadar güzel kokuyorsunuz böyle. Senin ne güzel yaprakların var çiçek kardeş. Kelebek olmak çok güzel. Yaşasın kelebekler. Yaşasın kelebekler. Ben kelebeklerin doğum öyküsüne bayıldım anne.
Vay be! 40 yıl düşünsem tırtılın kelebeğe dönüştüğü aklıma gelmezdi.
Vallahi ben her seferinde hayranlıkla dinliyorum.
Gerçekten çok güzel bir öykü bu çocuklar.
Sahi anne, kelebekler hakkında sen bu kadar çok şeyi nereden biliyorsun?
Meğer dedem çiftliğinde uzun bir süre ipek böceği yetiştiriciliği yapmış. Annem de bu anlattıklarının hepsini orada kendi gözleriyle görmüş. Kelebeklerin bu doğum öyküsünden o kadar çok etkilendim ki seninle paylaşmak istedim günlük. Hoşça kal. Ha ha.
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.
Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.